Yemen'de iki bin on beşte başlayan iç savaş yedinci yılında doğrudan ve dolaylı olarak üç yüz yetmiş yedi bin kişi hayatını kaybetti. on bin iki yüz çocuk öldürüldü. Salgın hastalıklar ve hava saldırıları açlığı ve kıtlığı beraberinde getirdi. Hayder, Yemen'de tespit ettiği ihtiyaç sahibi ailelere her ay beş yüz kumanya dağıtıyor. yirmi beş kilo un, on kilo şeker, on kilo pirinç ve iki litre yağdan oluşan gıda paketleri, Yemenli mazlumların bir aylık ihtiyaçlarını karşılıyor. Gelin Yemen'deki zulme sessiz kalmayalım. Bir kumanya bedeli dört yüz T L'dir. Yemen yazıp on dört altmış altıya bir kısa mesaj göndererek on T L bağışta bulunabilirsiniz. sıfır iki yüz on iki dokuz yüz yirmi üç bir dokuz yüz yirmi üç ahmet yesevi nokta org nokta tr.